Çok değerli aday öğrencilerimiz, çok zorlu bir sınav sürecini atlattınız ve biz heyecanla sizlerin üniversitemize gelmenizi bekliyoruz. Bir an önce Eylül ayı gelsin, siz yerleşin, Ağustos ayında kayıtlarınızı yapalım, ondan sonra da Ekim ayında veya Eylül ayının son haftası döneme başlayalım diye heyecanla burada sizi bekliyoruz. Eskişehir Teknik Üniversitesi 18 Mayıs 2018 yılında Anadolu Üniversitesi'nden bölünerek kurulmuştur. Üniversitemizde 6 fakülte ve 3 meslek yüksekokulu bulunmaktadır. 6 fakültenin bir tanesi henüz kurulma aşamasında. Bu fakültenin adı Bilgisayar ve Bilişim Bilimleri Fakültesi. Yüksekokullarımızdan da bir tanesi henüz yeni kuruluyor. Bu yüksekokulumuzun, meslek yüksekokulumuzun adı da Bilişim Teknolojileri Meslek Yüksekokulu. Bu yüksekokulumuzda robotik ve yapay zeka, oyun geliştirme ve programlama ve bulut sistemleri teknoloji, bulut sistemleri operatörlüğü ön lisans programlarımız. Yeni kurulan fakültemizde ise bilgi güvenliği sistemleri ve bilişim sistemleri ve teknolojileri lisans programları bulunmakta. Bu iki programımız da tamamen İngilizce olacak. Bunlara ilaveten üniversitemizde Mühendislik Fakültesi bünyesinde yenice uçak mühendisliği İngilizce, tamamen İngilizce programımız kuruldu. Sadece 20 öğrenci alacağız. Aynı şekilde Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi bünyesinde de Havacılık ve Uzay Mühendisliğimiz kuruldu. Buraya da 20 öğrenci alacağız. Bu programda yine İngilizce olacak. Yani bu yıl açtığımız 4 lisans programımızın tamamı İngilizce olacak. Hazırlık olacak tabii ki bu durumda. Hazırlığı geçen öğrencilerimiz direkt eğitim öğretimlerine başlayacaklar. Bunun dışında üniversitemizde diğer fakültelerimiz, Spor Bilimleri Fakültemiz, çok donanımlı bir Spor Bilimleri Fakültemiz var. Mimarlık ve Tasarım Fakültemiz var, Havacılık Uzay Bilimleri Fakültemiz var, Fen Fakültemiz var, bir de Mühendislik Fakültemiz var. 3 tane enstitümüz var üniversitemizde. Az önce değindiğim gibi Ulaştırma ve Porsuk Meslek Yüksekokulları yeni açılan yüksekokullara ilaveten onlar da bulunmakta üniversitemizde. 15 bine yakın öğrencimiz var kampüsümüzde. Bizim 15 bin civarında öğrencimiz var. Bundan 3 bin civarı lisansüstü, diğerleri lisans ve ön lisans şeklinde. O 1600 akademik ve idari personelimiz var. 31 tane öğrenci kulübümüz var. Çok yoğun şekilde öğrencilerimizin faaliyetleri oluyor kulüplerde. Her türlü etkinliğe katılabiliyorlar. Biz de olabildiğince desteklemeye çalışıyoruz. Yurt imkanlarına gelince üniversitemizin kampüsünün bitişiğinde 600 metre uzaklıkta kız öğrenci yurdu, 800 metre uzaklıkta da erkek öğrenci yurdu var. Aradan üniversitemize bağlantı yolu bulunmakta.
Yemekhane hizmetlerine gelince yemekhanede çok cüzi fiyatlara öğrencilerimize yemek hizmeti sunuyoruz. Yemek hizmetini daha önce dışarıdan alıyorduk. Eylül ayından itibaren de öğrencilerimize kendimiz yemek pişirmeye başlayacağız. Diğer taraftan kütüphane hizmetlerine gelince kütüphanemiz, yeni bir kütüphanemiz yapılıyor. İnşaatı bir yıl içerisinde tamamlanacak. 10.500 metrekarelik büyük bir kütüphane olacak. Biz öğrencilerimiz bu anlamda çok önemsiyoruz. Erasmus Plus programlarında uzun yıllardan bu yana üniversitemiz 6 yıllık gibi gözükse de Anadolu Üniversitesi'den itibaren uzun yıllardır Erasmus projelerinde yer alıyoruz. Özellikle öğrenci değişimi, personel hareketliliği, ders verme etkinliği hepsinde varız Erasmus projelerinde. Avrupa Birliği Ülkeleri projesi olan Erasmus Plus 131'de ve Avrupa Birliği ülkeleri dışındaki ülkelerle olan Erasmus Plus KA 171 projelerinde de bulunuyoruz. Örneğin yerine göre Kanada'ya, Kore'ye vesaire, işte Azerbaycan'a, farklı ülkelere de gidebilme şansınız var Erasmus'tan. Bizim kampüsümüz içerisinde 13.500 kişilik bir stadyumumuz bulunmakta, futbol stadyumu. Aynı şekilde kapalı olarak 5015 kişilik bir NBA standartlarında basketbol sahamız var. Ayrıca açık iki tane basketbol sahamız var kampüs içerisinde. Bunlardan bir tanesi basketbol, voleybol şeklinde kullanılabiliyor. Diğeri basketbol, tenis şeklinde ve minyatür kaleleri konularak futbola da hizmet edecek şekilde planlanmış durumda. Hepinizi bir an önce kampüse bekliyoruz. Eğitim öğretim yılı başlar başlamaz hep beraber derslerimize başlamış olacağız. Üniversitemizin web sayfası olan eskişehir.edu.tr adresinden aday öğrenci sekmesinde daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. Mutlaka sayfamızı ziyaret edin. Ayrıca sosyal medya sayfalarımızda da epey detaylı bilgiler var. Oralardan da bizlere ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.